Influencerlarda görüp aldığım şeyler part 7. Bugünkü influencerımız Çisem Çakır. Çisem'e ve içeriklerine bayılıyorum. Yine çok şeffaf olduğunu düşünüyorum. O yüzden güvenim sonsuz. Bugün pastelin bir tane likit farını deneyeceğiz. Çisem'de görmüştüm. Bu far Armani'nin bir likit farının muadili gibi görünüyor. Çisem'de karşılaştırmıştı. Maalesef Armani'nin farını alamadım. Bunu denemek istedim. Gözüme sadece kapatıcı uyguladım. Şimdi de bunu uygulayacağım. Fırçayla dağıtıyordu. Şöyle. Biraz hızlı sabitleniyor olabilir. O yüzden elimi çabuk tutmam lazım. Rengi çok güzelmiş. Çok beğendim ben duruşunu. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama çok tatlı duruyor. Diğer gözüme de süreceğim. Böyle simli farlar peçi peçi durur ya normalde. Bu öyle durmuyor. Çok eşit dağıldı. Çok hoşuma gitti. Gerçekte duruşuna bayıldım. Şöyle göstereceğim. Bütün göz makyajımı yapıp geliyorum. Göz makyajımı tamamladım. Şöyle minik farla bir eyeliner çizdim ve rimel sürdüm. Toz ürünlerle de iyi anlaşabildiğini söylemişti. Gerçekten bir sorun olmadı. Bu ürünün sabitlendiği söyleniyor. Elime sürdüm. Gerçekten de dağılmıyor arkadaşlar. Çisem'in şeffaf biri olduğunu söylemiştim. Bu ürün de yanıltmadı.